Al bunu giy.
Bunları yapmak zorunda değilsin.
Hayır, yapmak zorundayım ama sen o yaptıklarını yapmasan çok iyi olur bence.
Geçen gece için üzgünüm.
Shamsher, bizim hayatımız zaten çok zor. İstersen bunu daha da zorlaştırma. Benim hakkımda ne düşündüğünü bilmiyorum açıkçası. Ama seni böyle üzgün görünce mutlu olmuyorum.
Mutsuz olmana katlanamam Mahek. Belki de artık pek üzülmüyorum. Fazladan para kazanmak için fazla mesai yaptım.
Bak sen iyi eğitimlisin. O yüzden bu tür işler yapmana hiç gerek yok ki.
Eğitimli bir adam olduğum için babamın adı peşimden gelip duruyor işte. O yüzden herhangi bir ofiste bu isimle iş bulamam sanırım.
Ama yine de bu ağır işi yapmak zorunda değilsin. Hiç hoşuma gitmedi.
Bir daha yapmam.
Biliyorum senin için zor bir dönem. Ama zamanla her şey yoluna girecek Shamsher.
Her şey mi?
Her şey.
Yer misin? Şamim göndermişti. Biraz pilav al. Nida, pilavı getir. Ne yaptın? Başka tabağa koymaya ne gerek vardı? Eskiye koyardık.
Her şeyi aceleyle yaptım yenge. Hem ne olacak, ne fark eder ki?
Çok fark eder. Sofra adabını gösterir. Her şeyi sana ben mi öğreteceğim?
Ah be kızım. Şimdiden mutfağa girmene ne gerek vardı? Evleneli daha ne kadar oldu ki?
Yengem istedi.
Ne kadar oldu da ne demek şimdi? Ha, mutfağa soktum da eziyet mi ettim? Evli bir kadın olarak mutfakla ilgili işleri yapmak onun görevi. Her şeyi öğrensin.
Amca, daha fazla vakit kaybetmeden okula dönmem gerek.
<laughs> Elbette kızım, yap tabii ki.
Nasıl yapacak anlamadım. Ha? Sorumluluklarını yerine getiremeyecekse neden evlendi ki? O zaman evlenmeseydi.
Hayır, ben sadece okula gitmek için diyorum. Döndükten sonra ev işlerini yaparım.
Anne, ben şimdilik bir iş buldum. Nida'yı okula bıraktıktan sonra ofise gideceğim. Benden önce döner.
Akşam unutma. Abimi ziyarette git. Sor bakalım nasılmış. Tamam mı?
Tamam.
Unutma.
Tabii.
Tabağı uzatır mısın bana?
Evin düzeni değişecek, kimsenin umurunda değil anlaşılan. Ha? Okuldan döndükten sonra ev temizlenecek, bütün ev işleri yapılacak. Akşam kahvaltı, sabah yemek yiyeceğiz herhalde maşallah bize.
Yemeğini ye. Gerisini düşünme.
Madem okuyacaktı neden evlendi hiç anlayamıyorum. Bıraksaydık ömür boyu okusaydı, hiç evlenmeseydi. Okul, okul, okul.
Yapma Nida. Kayınvaliden biraz azarladıysa ne olmuş? Böyle şeylere aldırma.
Biraz mı? Anne, onun hiçbir şeyi az değil. Kadın hiç susmuyor. Biliyor musun? Sabahtan beri bir sürü gereksiz kural icat etti. Hatta daha ilk günden mutfaktan çıkamıyorum. Yine de o kadın benden memnun olmuyor işte.
Ne dedin? O kadın mı? O kadın senin yengen, kızım, annen sayılır. Onun hakkında nasıl konuşursun?
Biliyorum anne. 10 tane üvey anne bile yengemle yarışamaz. İlk günden beri çok kibirli davranıyor. Hele Ahsen. Adam annesinin yanında ağzını bile açmıyor.
Şunun şurasında daha kaç gündür sorun yaşıyorsun? Bir de Mehek'e bak. Kızın hayatında sayısız sorun var ama tek bir kelime etmedi.
Anne, ben buraya kendimden bahsetmeye geldim. Ablamı neden karıştırıyorsun? O bütün sorunlara katlanmış olabilir ama hatırlatırım. Ben sizin yüzünüzden evlendim. Yoksa Ahsen'le de evlilikte de ilgim yoktu.
En azından biraz sabırlı ol. O yabancı değil, sonuçta senin kuzenin oluyor. Ve Mehek'ten bahsettim çünkü onun hayatı seninkinden çok daha zor ve elbette...
Anne yeter artık. Yine başladın ya. Senle ablamın baskısına boyun eğip evlendiğim için hata bende. Benim yaşadıklarımı kimse anlamıyor. Gidiyorum ben.
Dur. Nida, Nida.
Shamsher'den bahsetmekse şimdiden söyleyeyim, ilgilenmiyorum.
Sadece şunu haber vermek istiyorum baba. Shamsher şu anda küçük bir kiralık dairede yaşıyor ve bir markette işe girmiş.
Yani?
Annem Shamsher'i dünya gözüyle son kez göremeden öldü. Onu geri çağırabilirsen...
Onu bu evden ben kovmadım. O kendi isteğiyle ayrıldı. Ve bugün eğer bir sorun yaşıyorsa bunun sebebi de ben değilim. Seçimleri yüzünden, o ucuz kız yüzünden.
Benim itirazım yok. İstediği zaman eve gelebilir, burası onun evi. Evet, tabii ki ben onu affetmeye hazırım. Onu terk ederse.
Bunu yapmayacağını biliyorsun.
O halde benden istediğin şeyi yapmam mümkün değil. Sen de bunu biliyorsun.
Biliyorum. Ama ne yapabilirim ki? Denemekten kendimi alıkoyamıyorum bir türlü. O benim kardeşim. Onu çok seviyorum. Vaktini boşa harcadım baba, kusuruma bakma.
Benim evime girmeye nasıl cüret edersin sen?
Annemi görmeden gitmeyeceğim.
Annen öldü artık. Sen de bizim için öldün.
Baba, sana yalvarıyorum. Sadece bir kere.
Sessiz ol. Bu insanların önünde rezalet çıkmasını istemiyorum. Bu evden ayrıldıktan sonra bize saygın kalmadı ama ailemizin itibarı var. Benim adım var. Şerefim, gururum var. Sen o ucuz kadına gittin. Onun için anneni arkanda gözü yaşlı bıraktın. Umarım mutlu olmuşsundur.
Tabii ki annenin evine gidebilirsin. Ben çıkınca seni oradan alırım. Evet, evet. Sonra ararım. Efendim, beni mi çağırdınız?
Evet, çağırdım.
Buyurun.
Kimsin sen?
Ne demek istiyorsunuz?
Yani bana ailenden ve babandan bahsetmeni istiyorum. Sabah burada senin canını sıkan adamdan bahset. Onunla ilgin ne?
Bu benim işimi nasıl etkiler?
Hiç etkilemeyecek. Çalışma şeklinden hiçbir şikayetim yok. Ama günlerdir sana bir şey söylemek istiyorum.
Nedir peki?
Yani göründüğün gibi değilsin. Bir şey var. Nasıl bu kadar sabırlı olabiliyorsun? Bunlara nasıl tahammül ediyorsun? Sana ne iş verirsem anında yapıyorsun. Kimseyle gereksiz konuşmalara girmiyorsun. Sabah o adam sana büyük saygısızlık yaptı ama tek bir kelime bile etmedin. Neden böylesin sen?
Hiç aşık oldunuz mu efendim?
Hayır.
Sakın olmayın.
Sence olacak yaşta mıyım?
Ben öyle bir hata yaptım. Demek ki o yaştaymışım. Ben aşık oldum.
Sonra?
Sonra karşınızdayım işte. Dilimde bir sürü kilit var. Ve hiçbirinin anahtarı yok.
Peki baban etkili bir insan mı?
Ben çok güçlü biri olduğunu düşünürdüm. Ama değilmiş. Biraz işim var.
Neden burada duruyorsun?
Aslında ben taksi geçsin diye bekliyorum.
Evine mi gideceksin?
Hayır, ben ailemin evine gidiyorum.
O zaman benimle gel. Eve gidiyorum zaten.
Yo yo, sorun değil. Şimdi taksi gelir, ben kendim giderim, sorun olmaz.
İkimiz de aynı yere gideceğiz. Ve bu babanın arabası. Yani sana iyilik yapmıyorum. Lütfen gel, bırakayım.
Tamam.
Beni tebrik etmeyecek misin?
Ne için?
Bir işim oldu.
Güzel, tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Nida da üniversiteye geri döndü.
Ha, buna çok sevindim.
Evet, artık hayat normale dönmeye başladı. Sen anlatsana, hayatın nasıl gidiyor?
Aa, güzel. Gayet güzel gidiyor.
Güzel diyorsun ama bence değil. Gözlerin öyle söylemiyor. Biri yalan söylüyor. Bak Mahek, neler yaşadığını çok iyi anlıyorum. Her şey değişti. Shamsher önce babasının soyadını taşıyordu. Artık öyle değil. Doğrusunu istersen senin gözüne girebilmek için Nida ile evlendim. Kendimi asla affedemeyeceğim. Umarım geçmişi unutup bundan sonra yeni bir arkadaşlığa başlayabiliriz. Gerçekten geçmişi unutalım ve tamamen yeni bir arkadaşlığa başlayalım diyorum.
Geçmişi durmadan eşeleyip duran insanlar yeni arkadaşlık kuramazlarmış. Lütfen bundan sonra kocamın aleyhinde konuşmaya kalkma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.